Ben sana taş balta
Video çekecektim. Gir yerlerde paylaştı.
Küm.
Hamza balta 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 attım ben.
Abi sunucuya sokmuyor beni.
Burada kömür cenneti var, ben onu.
Ya Hamza gel buraya gel.
Baksana.
Gel buraya.
Sunucuya bağlanıyor diyor, sokmuyor.
Gel buraya yukarı çık, ben sana balta attım.
Sunucuya sokmuyor.
Tamam.
Bak.
Niye sokmuyor oğlum?
Baksana bak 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 bak. Sokmuyor abi, sokmuyor. Şu yerel ağ dünyasını tekrar girsene.
Abi sunucuyu kapatıyorum. Sunucuyu kapatıyorum.
Çık kanka oyundan.
Çıkıyorum.
Çık şuradan.
Ben bir, bir dur, bir dur videoyu durdurayım. Videoyu bir durdurayım, bir, bir dur.
Videoyu durdur. Durdur videoyu.
La Hamza dur, Hamza dur.
Tamam.
Atıldın kanka, bilerek attık. Oğlum bilerek attık, dur.
Üf yani.
Sinirlenme Pojav Launcher. Bekle.
Kanka tekrar paylaşıyorum. Hangisi ekip sunucusu?
Bekle bekle bekle.
Ne güzel kömür topluyordum.
Oğlum kaldığın yerden duruyorsun zaten. Kaldığın yerden başlatıyor.
Bekle.
Kaldığın yerden başlatıyor zaten.
Paylaşayım. Bir de bunun girmesi var.
O hız ilk girdiğimde hızlı açılıyor ya. İlk girdiğinde yavaş açılıyor da sonra hızlı açılıyor. Açıl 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 açıl. Bekle bak nasıl açacağım. Açıl açıl.
Ben paylaşırım. Dur dur zombiymiş.
Dur bekle, ana yaralarda paylaş. Evet çabuk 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 çabuk. Avala geldi.
Oha zombi aşağı düştü.
Geldi geldi geldi. Giriş yapılıyor, şifreleniyor diyor.
Zombi aşağı.
Yenile yenile.
Ya.
Allah dur. Elim ayağıma dolandı.
<laughs>
Tamam. Aa vallahi soktu, vallahi soktu, vallahi soktu, vallahi soktu.
Soktum.
Oğlum ne oluyor size?
<laughs>
Hamza.
Zombi zombi zombi.
Hamza Hamza.
Arkadaşlar bu arada daha tabii... Aa ben video kaydını başladık unutmuşum ha.
Hamza gökten sana bir şey yağıyor.
Ulan benim <laughs> benim video kaydı başlatılmış zaten.
Kim ya onu?
Başlatılmış mı? Ben de dur ben başlatmadım ki. Evet arkadaşlar sonunda tekrardan bir aradayız.
Evet şöyle.
Caner ben sana eşyalar yapacağım gel.
Oha ne oldu lan? Zaten kırdığım eşyalar geri geldi.
Kanka gel benim ben Hamza'ya ben kılıç atıyorum.
Tam ben ben biraz taş topluyorum. Siz orada. Lan!
Hamza Hamza kılıç attım.
Oğlum etraf kapkaranlık lan.
Hamza kılıç var.
Oğlum envan. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz mu? Etraf kapkaranlık.
Oha lan. O ne lan?
Kanka biraz da şunlardan topluyorum.
Hı.
Böyle evimize dekor ederiz.
Ne?
Ya.
Bu ne oğlum?
Bu da taş da evimize böyle dekor olarak kullanırız. Hamza niye oyundan <laughs> ayrıldı?
Ya ben oynamıyorum ki ya.
Allah Allah Hamza'yı neden atıyor acaba?
Ne bileyim.
Oğlum benim canım neden bu kadar az?
Evet. Ee, kaldırdık diye biliyorum ben. Küçük bir... Arkadaşlar bir dakika.
Caner mouse açmış. Caner. Arkadaşlar siz de yemek yemeyi unutmayın. Bana abone olun.
Hamza bak.
Bana abone olun. Caner sizi evinize gelecek, sizi kaçıracak. O yüzden herkes bana abone olsun. Like atsın bana. Tamam. Benim adım Hamza. Kanalımın ismi Hamza Kral. Kral Hamza Nino. Öyle değil mi Bilal? Kral Hamza Nino. Ona abone olun. Yoksa Caner sizi kaçıracak.
Oğlum ne oldu lan?
<laughs> Ay, arkadaşlarım dedim ki Caner sizi kaçıracak. Bana abone olacaklar.
Ne diyor oğlum bu çocuk?
<laughs>
Döverim çocuk.
Aa, oh, eşyalar var. Koruma var en azından.
Oğlum bak bizi atıp duruyor bu oyun. Ben ben derlenmeye çalış.
Ben boy.
Derlenmeye başlıyorum oğlum.
Vallahi. Oğlum benim eşyalarım nerede ya?
Hazır ol.
Ben spawn point.
Oğlum bak benim su beni yine sunucuya sokmuyor Hamza'yı da oğlum Yerel dünyasını en baştan başladı ya. Bu ne ya?
Oğlum ben bence baştan baştan başlayalım.
Oğlum bak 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 yine sokmuyor.
Caner sen bize her eşyayı yap.
Bak.
Arkadaşlar bekleyin.
Kanka bu arada sen durdursana kaydı. Kanka bu arada bir şey diyeceğim.
Ne?
O sunucuyu silmedim ben.
Yemin et.
Yemin ederim hala duruyor.
Hani? Tamam o zaman.
Nerede o sunucu?
Ya oğlum.
Ya bizi niye kandırdın, ağlayacaktın?
Bekle.
Burada mı?
Bekle giriyorum oğlum bir dur. Bekle. Yerel dünyasını paylaşacağım.
Bizi niye kandırdın?
Kanka videoyu bitireyim.
A- oğlum bir dakika lan benim video hala dur.
Başka bir yerden Oğlum.
Bekle bir.
Olmuyor bu arada.
Gelir.
Hadi gir.
Bekliyoruz bekliyoruz oğlum.
Caner hadi gir.
Oğlum girdim açtım Yerel dünyasını başlattım.
Oha! Bu ne genişletme?
Oğlum ben genişletmedim ki, daha önce genişletmiştik ya. Lan bu ne?
Kanka oğlum.
Benim taşım.
Oğlum ben paylaş...
Geldi geldi.
Ben Yerel dünyasını paylaştım.
Gelmiyor ki.
Bir daha paylaş. Benimki de gelmedi ya.
Terbiyesiz Hamza.
Kanka bir dakika. Kanka sizin internet yok ki.
Fus.
Nasıl?
Bayağı kopmuş sizin internet.
He, o yüzden atıyordu beni. Hamza sizi. Hamza, Hamza'nın var.
Hamza'nın var ki interneti.
Oğlum benim yokmuş o yüzden. Hangisi kanka?
Tam o bakla bal afiyet. Hamza bekle bekle bekle. Geri diyeceğim. Bir sıkıntı oluştu.
Bağlandı tamam.
Yenile diyeceğim. Kanka bu sefer de geçenki gibi aynısı oluyor.
<laughs>
Hamza bekle Hamza.
Kanka hadi.
Oğlum gelmiyor mu? Niye? Niye gelmiyor?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanka bir dakika, ben bir daha açayım Yerel Ağ Dünyası'nı.
Evet kanka.
Al Hamza bekle, tekrar açacağım Yerel Ağ Dünyası'nı. Bunun için girme, girip çıkmam lazım. Açıyorum.
Hadi hızlı hızlı.
Başlatıyorum, başlatıyorum, başlatıyorum. Evet, kaynaklar hazırlanıyor diyor. Hızlı ol lan, hızlı ol lan. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Tablet dövme challenge. What is going on? Oğlum.
What is going on?
Arkadaşlar ben bu arada yine
Yaptı. Ha, paylaş paylaş.
Ya ben ne yaka?
oğlum bir daha ben daha paylaşmadım ki. Ben yine video kaydını açık tutmuşum.
Yaz.
Hamza bak beni delilendiriyorsun. Yapma şöyle şeyler. Vallahi oynamam seninle.
Tableti kıracağım bak.
Başka türlü bizle hiç oynayamazsın tableti kırarsan. Doğru değil mi kanka?
Evet.
Ben artık senin motor çekenine diyorum.
He?
Ben artık seninle oynamam. Bak.
Oğlum bak.
Oğlum benim suçum mu Allah aşkına ya?
Bak Caner.
Vurayım bırak ya, gıcık ediyor beni.
Caner. Bak bu beni sinirlendiriyor. Elimden bir kaza çıkacak.
Arkadaşlar Hamza'yı zor tutuyorum. Allah aşkına bak. Bak kamerayı açacağım, göstereceğim size.
Hı.
Bak. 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 Bak Hamza'yı zor tutuyorum.
Yapma.
Hamza'yı zor tutuyorum.
Hı.
Oğlum yapma şöyle şeyler bak.
Seni döveceğim ha.
Bak kamerayı kapat.
Isırırım kolunu.
Hamza yapma şöyle şeyler ya.
Isıracağım abi. Kolumu kırıyorsun ya.
O
Bu ne oğlum?
Kanki.
zaman tableti vurma oğlum.
Kanka.
Oğlum ba bağlanmıyor. Erel da yok.
Vuracağım ha. Sen benim kankamsın.
Oğlum iyi de paylaşıyorum ben.
Vuracağım nasıl?
Hamza'da bir kere internet yok.
Çakmak.
Bende. Ya oğlum benden niye kopuyor?
Sende de yok. Oğlum bak. Bir dakika, bende var mı internet? Bende de bende var bak. Sizde neden internet kopuyor size? Sizde neden internet kopuyor?
Oğlum babam şimdi yemeği çağıracak hadi.
Oğlum sizin internet niye kopuyor arkadaşlar? Bunların interneti kopuyor ya.
Ya oynamayak ya.
Oğlum iPhone lan. Bağlanıyor diyor. Tamam oğlum. Senin I P adresini de sana da.
Bak var ya.
Tekrar en baştan başlatacağım. on dokuz yetmiş dört on iki büyük C küçük A.
Kanka ben de en baştan. Bana da en baştan yap.
Şifreyi söyledim lan. Neyse.
Ne?
Biz kullanırız.
Hangisini yaptın?
Bu bu iPhone değil.
Tamam. Tamam.
Bak.
Bağlanıyor diye bekle Hamza.
Artık kafam başım ağrıyor.
Kimlik doğrulanıyor.
Bak canım sıkma. Canım sıkma. Canımı sıkma lan amına koy. Bak Caner bak bu beni çok sıkıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar bak derlenmeye başladım arkadaşlar ben.
Sen bir de beni düşüneceksin. Bak. Bak hala.
Kanka sen bu arada video kaydında mısın?
Hayır. O bağlandı bağlandı bağlandı. Ne?
Pip.
Ya daha demin Cenker iPhone'la bağlanmıştı.
Tamam, Cenk'in iPhone'una bağlanalım. Biz de.
Bu ikisine de bağlanmıyor ya. Ya oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Su.
Bu arada Cenk'in iPhone'u babamın telefonu da. Ağlam.
Kanka. Bu şeyi söylesen şifreyi tekrar yap bana. Cenker iPhone'da.
Aynı şifre kanka. Aa dur bekle. Bekle.
Oha iPhone'da Hamza'da nasıl o kadar şey oldu? Aa bağlandı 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 bağlandı. Kanka yeni.
Hani?
Bağlandı bağlandı.
Ben ben buradan kazıyım. Ya kazacağım kazıyım.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Yükselim
Oğlum hayır lan.
Kanka
yükselim yükselim.
Bekle bir dur.
tekrardan aç. Tekrardan aç.
Aa, tamam bağlandı bağlandı bağlandı.
Tekrardan. Tekrardan aç. Tekrardan aç.
Oğlum bir dakika bekle yenile. Al Hamza.
Kanka hızlı.
Kanka seninki hangi, hangisine bağlandı?
iPhone.
Tamam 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 tamam. Arkadaşlar hızlıca bizi tekrardan yapıp geliyoruz.
Ya ben giremiyorum.
Bekle. Oğlum bu sunucular değil çünkü, bekle bir. Çıldıracağım arkadaşlar arkadaşlar bak. Bak on bir dakika oldu daha doğru düzgün oynayamadık arkadaşlar ya.
Giriyorum.
Hayır oğlum o değil ki. Bir dur. Açıl açıl. Açılması için tableti dövüyoruz arkadaşlar.
Açıldı vallahi. İyi açıldı.
<laughs> Hamza ne yapıyorsun? Bekle bekle, yere daha da paylaş, yere daha da paylaş, yere daha da paylaş.
Paylaş paylaş.
Komutlara izin ver. Hemen tamam. Tam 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 yenile yenile yenile.
Bak.
Yenile. Kanka. Kanka böyle oyunun ağzına.
Kanka bak.
Bu sefer de bende internet yok.
Yemin et. Kanka biz ne şanssızız ya. <laughs> Ya biz böyle şanssızız.
Bu sefer de bende internet yok. I P adresi alınıyor diyor. Sende var mı?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak.
Niye izin vermiyor?
Böyle bir şey yok. İnternetimiz bağlı, her şeyimiz var. Biz şanssız bir arkadaş tamam mı? Bunu bilin arkadaşlar. Başka bir şey demeyeceğim.
Bağlanıyor diyor. Anne Allah aşkına şu telefonu bize öğretir ya. A- anne. Telefonunu bize yaklaştırır mısın? Kopup duruyor internet ya.
Bak.
Ha, bağlandı, tamam bağlandı.
Hadi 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 bye.
Bir dakika, yenile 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 yenile. Bir dakika.
Kanka olmuyor. Senin çıkıp tekrar yapman lazım.
Kanka sizin internet var mı? Hamza'nın var mı? Hamza'nın da var. İnşallah bu sefer olacak. Amin. Amin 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 amin. Amin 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 amin.
Hadi hadi hadi. Ya bu çok kolay bir şey ama olmuyor işte.
Hadi.
Çıldıracağım.
Oh. <laughs> Gerçekten.
Şimdi bak öyle vurulmaz.
Oh.
<laughs> Tabletin ekranını kıracağım.
Hamza.
<laughs>
Kafam acıyor.
E, herhalde.
Paylaş paylaş paylaş.
Caner kafam acıyor.
Hamza paylaş. Caner paylaş.
Allah dur girmiş lan.
Geldi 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 geldi.
Hayır lan gir, girmiş lan, dur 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 dur. Hadi abi internete bağlı mı sizin?
Evet. Aa benim çıkmış.
Hamza'nın bağlı mı?
<laughs>
Hamza'nınki bağlı. Hamza bağlan, Hamza bağlı. Hamza gir Hamza. Yenile yenile. Oğlum çıkmıyor ki.
Ağlayacağım ama ya.
Çıkmıyor oğlum. Arkadaşlar. Kanka bak o kadar bu sunucuda bak eşyalarımız var. Bak. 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 Çıldıracağım. Aternos'tan oynayalım diyoruz arkadaşlar. Aternos sunucusuna giremiyoruz.
Amına koyayım. Amına koyayım. Amına simini.
Böyle oyunun ben... Aa çıktı lan. Çıktı lan.
Yemin et.
Çıktı lan. Sunucuya katıl diyordum.
Caner benim o şey yap.
Caner Allah razı olsun.
Kanka bu Cenker iPhone daha çok çekiyordu.
Giriyor.
Oğlum iyi de aynı ağa bağlamış olmamız. Bağlı olmamız lazım. Hadi hızlı. Balın balın balın. I P adresini çıtırtma şimdi ha. Arkadaşlar bir dakika. Hamza bir şey yapma.
Arkadaşlar. Lan benim video şeyi gitti.
dokuz yüz yetmiş dört on iki büyük C küçük A.
Video şeyi nerede?
Ne bileyim. Kayıtlı diyor. I P adresi alınıyor diyor.
Aa, hadi. Hadi amına.
Senin I P adresin var. Arkadaşlar.
Giremiyor.
Bekle, arazi yükleniyor diyor. Girecek şimdi. Hamza oyuna katıldı diyor. Zaman aşımına mı uğradı? Bu kız zaman aşımına uğradı.
Bağlandı.
Tamam tamam, çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Kanka.
Çıktı çıktı çıktı. Vallahi geliyormuş.
Arkadaşlar. Şu an İnşallah.
Sonunda sonunda sonunda. Kanka bu arada sende var mı şu an? Kayıt tam var.
Giriyor.
Hamza Hamza girdi, Hamza girdi, Hamza girdi, Hamza. Hoppa, ne yapıyorsun lan?
Gidin.
Vurma ya.
Ne yapıyorsun?
Kanka benim olmuyor.
Giriş yapılıyor diyor. Bekle. Şifreleniyor.
Ya ara.
Bekle oğlum, girecek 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 girecek.
Benimki de oluyor şu an öyle.
Oğlum bak. Beni gıcık etme. Uy, beni gıcık etme. Uy.
Bilal oyuna katıldı diyor. Aa vallahi Hamza. Hamza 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 Hamza.
Ben katılmadım.
Hamza.
Gezi gezi gel.
Aa geldi Hamza da Hamza da geldi.
Ne oldu lan?
Ne oluyor? Lan oğlum zaman aşımı ne?
<laughs> Neden ya?
Evet arkadaşlar. Lan.
Bekle oğlum bekle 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 bekle.
Lan videoyu başlattım ha.
Gel. Vurma lan.
Oğlum benim neden?
Oğlum bana vurma.
Oğlum sen donuksun bende. Heh. İnternet şey oluyor. Lan benim eşyalarım. <laughs>
Yemeğim var mı benim? Yemeğim yok ki.
Ya boşuna nasıl diyorsun ya?
Yemeği olan var mı?
Var benim.
Aa benim de dur dur.
Bakayım. Kanka bence herkes sen, kendi sandığını kırsın, başka bir yere alsın.
Hayır oğlum bekle. Bekle. Hamza hadi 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 hadi.
Girmiyor ki.
Hadi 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 hadi. Seni şöyle it- oğlum ittirilmiyor da lan.
Ya hadi. Ya.
Ben buraları genişletiyorum.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum bağlı niye girmiyor?
Boşuna. Bu ne ya?
Hamza bekle, yenile.
Acaba
Bekle. Gelecek o. Bekliyoruz.
Kanka yeniledi.
Yenile dedim zaten.
Bu ne oğlum, yukarıda maden var.
koca baş.
Cesur. Cesur gel.
Oha koca başa bak. Koca baş.
Oğlum nasıl yok? Oğlum. Hamza'nın
Kanka bağlı mı değil?
oğlum bağlı.
Caner bir çık önümden.
Oğlum bu ne ya?
Evet ben kendi sandığımı alıp buraya koyacağım.
Yere lan da sana da şimdi başlatma. Hamza vurabilir miyim izin varsa?
Vurabilirsin. Hatta böyle.
Oğlum kıracağız şimdi tableti lan.
Parasını sen öde.
Ben mi ödeyeyim?
<laughs>
Al.
Çünkü sen de ödedin.
Bilal oyundan ayrıldı mı?
Ya oğlum neden böyle oldu? Bağlantı koptu diyor. Ya internet niye
Ben de tamam.
Kanka bende internet var.
kopuyor ya?
Oğlum benim chat var ya. Hamza oyuna katıldı. Hamza oyundan ayrıldı. Hamza oyuna katıldı. Bilal oyuna katıldı. Hamza oyundan ayrıldı. Hamza oyuna katıldı. Hamza oyundan ayrıldı. Bilal oyundan ayrıldı.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan?
Bıktım orada, ben gidiyorum eve ya.
Bu ne ya?
Al bu da senin olsun.
<laughs> Ne oluyor lan? Hamza gel buraya.
Al senin olsun.
Kanka şu an tablet kafayı yedi.
Aferin kanka.
Şimdi böyle kafa atmak istiyorum.
Cesur! Cesur! Cenk! Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Oğlum bak bekle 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 bekle.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Cesur gel. Gel.
Suru al. Diğeri güneş. Güneşi bulacağım ben.
Cesur gel. Arkadaşlar.
Cesur! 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 İçeri.
Yabancı madde geldi.
Kapının önünde duruyordu.
Güneş bu tarafa güneş.
Gel buraya.
Şşt, heşt, hoş, hoşt.
Kanka ben girdim galiba.
Bilal oyuna katıldı diyor, evet. Girmişsin.
Gel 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 içeri.
Hamza, Hamza, Hamza oğlum Hamza'yı niye sokamıyoruz? Kanka sende nasıl geldi?
Aa girdim.
Hamza niye girmiyor?
Hamza'nın interneti bağlı mı?
Hamza interneti bir kapatıp açacağım bu arada.
Aç.
Valla benim sorunum değil bak. Kimse kusura bakmasın. Ham Bilal sen oynayabiliyor musun?
Evet. Ben geliyorum hemen.
Oğlum ağlar aranıyor diyor. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Umut şimdi.
Sinek bir kapatın bakayım Caner.
Kapattım. Abi Hamza'nın Hamza'yı internete bir daha bağlıyorum.
Annem beni aramış lan.
Nereden aramış?
İşte tamam.
Arkadaşlar.
Evet kapat.
Oğlum Hamza'yı bağlayamıyoruz.
Gürültü çoğaldı mı anlıyorum bunun bir bok halde.
Kanka sen de oyundan çıktın bu arada.
Burada oturuyordu. Yabancı o güneş dedikleri köpeği görünce fırladı gitti. Demek ki. Oturuyordu çünkü. Kimse salmadı yani. Orada kapının önünde oturuyordu. Ne zaman gittin geldin? Kandırma beni. Gitmedin ki.
Hamza sana internetin var ya. O bağlan kayıtlı diyor oğlum, bağlanmıyor.
No.
Bağlanıyor diyor. Hadi hadi hadi. Adres alınıyor diyor. Artık bak çıldıracağım.
Caner.
Heh.
Hadi artık.
Tamam.
Başka şey yapın.
Ya
Oyun oynasınlar. İnterneti bıraksınlar artık.
Tamam hadi oynayak.
arkadaşlar ya. Bir de çekemedik. Görüşürüz.